Evet arkadaşlar, şimdi bizim ekmek ekibi ekmek yapıyor. Şimdi ben de onlara incir topluyorum. Bu fındık inciri diyoruz biz. Babam bunları yıllar önce buradaki sebzeliğimize dikmişti. Kenarlarını telledik ki şeyler yemesin. Keçiler yemesin. Böyle. Artık incirlerimiz oldu. Şimdi toplayacağım. <laughs> Boyum yetmiyor. Beni incir toplamaya gönderdiler. Anam ağaç da kocaman olmuş. Ben nasıl bu ağacın başına çıkamam da aşağıdan da boyum yetmiyor. Şöyle bir tane de sizin için yiyeyim. Durun. Göz hakkı. Arkadaşlar ben ömrü hayatımda bu seneki kadar eşek arısı veya diğer arılardan görmedim. O kadar çoklar ki anlatamam size.